Merhabalar, sizi sormalı.
Çok kısa konuşalım mı? Yağmurda sizi bekliyorum.
Buyurun, buyurun. Çok yağmur ayağıma gitmem lazım. Sonra konuşuruz olur mu?
Camı açın isterseniz.
Kolay gelsin.
Burak Bey, Burak Bey, Burak Bey.
Birkaç kelime alalım. Biz de özledik sizi.
Burada yağmıyor yağmur.
Şahmeran dizisini soralım.
Orada yağmıyor orada.
Evet, yağmur dışarıda yağıyor, içeride yağmıyor.
Dışarıda yağıyor, orada yağmıyor.
Baba ıslanıyorsunuz ya. Ha?
İşimiz bu işte. Birkaç kelime almak için sizden.
Peki.
Nasıl, neler yapıyorsunuz?
Buyursunlar, buyursunlar. Sağ olun, sizi sormalı.
Teşekkür ederiz. Şahmeran dizisi için herhalde bir toplantı mı oldu?
Evet, ufak böyle bir VFX ile ilgili bir durum vardı. O yüzden toplandık. Hallettik, dönüyoruz.
Onun dışında neler yapıyorsunuz? Uzun zamandır da görmüyoruz sizi. Ayrılıktan sonra özellikle hiç görmedik.
Gayet keyifli işte, dediğim gibi hep aynı şey konuşuyoruz ama iş şu an tamamlandı işte. Bütün montajları yapılıyor. Eylül'de kısmetse çıkacak. Öyle çalışmaya devam yani.
Nasıl bir rolde göreceğiz sizi? Çok merakla bekliyoruz sizi. Özellikle Serenay Hanım'ı ve sizi.
Eksik olmayın. Şu an çok belli değil. Senaryo üzerinde oynamalar oluyor.
Aha.
Şu an net bir şey belli değil. Olunca zaten konuşuruz.
Çekimler devam edecek mi peki? Tekrar gidecek misiniz?
Gideceğiz, gideceğiz. İkinci sezon başlayacak ama tam tarihi belli değil. Onu tam bir konuşacağız yani.
Efendim yeni de bir birliktelik yazdılar ama haberler çıktı, bilmiyorum okudunuz mu, doğru mudur değil midir?
Ay yok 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 arkadaşlar.
Yok.
Öyle onu yakıştırmışlar. Sağ olsunlar.
Siz yakıştıramadınız mı?
<laughs> Konunun alakası yok ama şu anda.
Siz kendinize kimi yakıştırırsınız?
Ne biçim soru bu ya?
2022 aşk bekliyoruz artık sizden.
Bakacağız, bakacağız.
Bu kadar yakışıklılık, iş, kariyer falan yani
Eksik olmayın, sağ olun. O sizin
Özellikle şu
olur mu?
güzelliğiniz, sağ olun.
dövmelerin güzelliği.
Ya dövmeler yeni proje için yapıldı. Evet, onu da açıklamış olayım. Geçici bir dövme yani. Sadece şu an bakıyoruz yani nasıl, ne kadar, ne durur diye. Onun üzerine konuşuyorum.
Beğendiğiniz kalıcı olabilir mi?
Ya pek dövme yaptırmayı düşünmüyorum galiba.
Ciddi bir ilişkiniz olsa peki kız arkadaşınız ne yaptırır ki? İsmini böyle.
Ya bilmem yani o güne doğrudur.
Fanlar yaptırıyor mesela, Reynmen falan yazdırıyor ya siz de.
O güne bağlı olabilir.
Allah nasip eder de çocuğunuz olursa peki onu yaptırır mısınız, öyle soralım.
Güzel soru ama o güne bağlı olabilir. O zamanın duygusuna bağlı bakacağız. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Peki sağ olun.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Hoşça kalın, sağ olun.
Sağ olun.